Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. İşte yüz milyon Shiba Inu tutarsanız ve S H I B sıfır virgül sıfır sıfır bir dolara veya sıfır virgül sıfır bir dolara ulaşırsa ne kadar kazanacaksınız? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, bone ve Leash haberleri için bize katılın. Ayrıca bone token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak kredi veya banka kartı ile yüzde on komisyon indirimli Shiba veya bone token alabilirsiniz. Bu makale, S H I B'in sıfır virgül sıfır sıfır bir dolar veya sıfır virgül sıfır bir dolara ulaşması durumunda yüz milyon Shiba Inu, S H I B tokeninin potansiyel değerini vurguluyor. Zira yatırımcılar, varlığın bu hedeflere ulaşması durumunda tokenlerinin değeri üzerinde düşünmeye devam ediyor. S H I B bu yılın büyük bölümünde düşüş bölgelerinde ticaret yapmaya devam etti. Shiba Inu, sıfır virgül sıfır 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 bir dolarlık bölgenin altına düştükten sonra fiyat noktasını geri kazanmak ve korumak için mücadele etti. Son zamanlarda yaşanan fiyat toparlanmasına rağmen ayılar kontrolü elinde tutuyor ve çoğu yatırımcı kayıpla karşı karşıya. Ancak bazı piyasa gözlemcileri varlığın şu anda birikim aşamasında işlem gördüğüne inanıyor. Bu analistler, mevcut düşüş eğiliminin yatırımcılara indirimli fiyatlarla daha fazla S H I B tokeni biriktirme fırsatı sunduğunu vurguluyor. Bu duygunun temeli, Shiba Inu'nun kayıplarını telafi etmek için yaklaşan piyasa çapındaki boğa koşusundan yararlanacağı inancıdır. sıfır virgül sıfır sıfır bir dolar ve sıfır virgül sıfır bir dolarlık fiyat tahminleri iddialı olmaya devam ederken, bazı yatırımcılar bu fiyatları gelecek yıllar için hedef olarak belirledi. yüz milyon Shiba Inu sıfır virgül sıfır sıfır bir dolardan. Shiba Inu şu anda son yirmi dört saatte yüzde iki artışla ancak A T'sinden yüzde doksanın üzerinde düşüşle sıfır virgül sıfır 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 sekiz yüz otuz beş dolardan işlem görüyor. S H I B'in değerinin düşmesi nedeniyle yatırımcılar daha az maliyetle daha fazla token satın alma fırsatına sahip oluyor. Örneğin, mevcut fiyatla yüz milyon S H I B satın almanın maliyeti yalnızca sekiz yüz otuz beş dolardır. Shiba Inu'nun tüm zamanların en yüksek seviyesi olan sıfır virgül sıfır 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 sekiz bin sekiz yüz kırk beş doları geri alması durumunda, bu yüz milyon tokenin değeri sekiz virgül sekiz yüz kırk beş dolar olacak ve bu da sekiz virgül sıfır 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 doların üzerinde bir karı temsil edecek. Ancak yatırım getirisi, R O I sıfır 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 bir dolarlık Shiba Inu fiyatıyla daha cazip hale geliyor. S H I B sıfır virgül sıfır sıfır bir dolarlık fiyat bölgesine ulaşırsa, yüz milyon Shiba Inu tokeninin değeri yüz bin dolara fırlayacak.
Bu tür bir fiyat artışı, doksan dokuz bin doların üzerinde bir yatırım getirisi sağlayacaktır. Ancak S H I B için sıfır virgül sıfır sıfır bir dolar hedefinin çok düşük bir ihtimal olduğunu belirtmekte fayda var. yüz milyon Shiba Inu sıfır virgül sıfır bir dolardan sıfır virgül sıfır sıfır bir dolarlık fiyat hedefi oldukça düşük bir ihtimal olsa da, bazı destekçiler sıfır virgül sıfır bir dolara potansiyel bir yükselişi savunuyorlar. sıfır virgül sıfır bir dolarlık projeksiyon, en iddialı S H I B fiyat tahminlerinden birini temsil ediyor. Başarılması neredeyse imkansız olmasına rağmen, kripto pazarının öngörülemezliği yatırımcıların umutlu olmasını sağladı. Shiba Inu sıfır virgül sıfır bir dolarlık bir fiyat talep ederse, yüz milyon S H I B tokeni bir milyon dolara yükselecek. Bu tokenlerin şu anda sekiz yüz otuz beş dolar değerinde olduğunu hatırlayın. Bu oranda, böyle bir yatırıma sahip bir yatırımcı yüzde yüz on dokuz bin altı yüz altmış yatırım getirisi elde edecek ve bu da dokuz yüz doksan dokuz bin yüz altmış beş dolar kar anlamına gelecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Bad Idea ağı haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir, finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.